Biliyor musun Ömer Asaf? Hep denizin kucağında ölmek istemiştim. Hani yatağında huzurla ölmek diye bir şey var ya. He, benim yatağım deniz, kefenim tuz, tabutumda kayıklar olsun isterdim.
Senin yatağın cehennem Ekabir. Yorganın da ateş. Şimdi abimi öldürdüğün gibi sen de cehennemin dibine gideceksin.
Ömer, abin ihanetin bedelini ödedi. Gerisi vızıltı.
Hakkı, adaleti bir siz biliyorsunuz değil mi? Kafanıza göre dağıtıyorsunuz. Bu hain, şu alçak, bu vicdansız. Biz siz doğrusunuz. Biz siz adaletlisiniz. Hı? Bırakın martaval okumayı artık. Adalet ne biliyor musun Ekabir? Namlunun içindeki mermi. Bu mermi namludan çık senin beynine saplandığında işte o zaman, işte o zaman adalet yerini bulacak.
Adalet mermiyle değil, mertlikle olur. Mermi dediğin on gram çekirdek. Ne bilir gideceği yeri, alacağı seri ha? Aklı mı var, gözü mü var koçum? Namludan çıktı mı eceli bulana kadar gider. Keramet işte ecelin yoluna çıkmamakta. Sen ihanetin yolunu yürürsen elbet ecelin yolunu bulursun. Sonra mermi geldi beni buldu, elin oğlu acımadı beni vurdu demeyeceksin. Akıllı olacaksın. Senin abin akıllı değildi. Bütün mevzu bu.
Sen de akıllı değilsin. Bak, ayağınla geldin buraya. Ecelin yolunda durdun. Namlunun ucundasın. Şimdi ne olacak Ekabir?
Şu namluyu indirirsen gökte süzülen gün ışığının, denizde salınan balıkçı kayığının huzurunu yaşayacağım. Yok illaki ben tetiği çekeceğim diyorsan Yine huzur gelir, lakin kimi bulur onu da Allah bilir aslanım.
Fazla konuştun Ekabir. Bu kadar nefes fazla sana.
Ömer dur! Yapma.
Sen karışma Azade.
Karıştım bile. Sakin ol. Silahı yavaşça indir.
Azade, sen araya girme kızım.
Sen karışma Azade.
Ömer. Yüzüme bak. Yapma. Yalvarıyorum sana. Yapma.
Sen karışma Azade. Çekil aradan.
Çekilmem.
Azade, Ömer haklı. Çekil aradan. Ecelin önünde durma, Azrail'in işine de karışma.
Çekilmem dedim. Ya bu silah inecek ya da ölüm gelip beni bulacak.
Azade. Sana çekil dedim. Kimi koruyorsun sen? Hı? Abimin katilini mi?
Ben seni koruyorum Ömer.
Amca! Reis! Amca! Reis! Amca! Amca!
Ateş, Azamet, bizimle emniyete geliyorsunuz. Alın ikisini de.
Baş üstüne müdürüm. Müdürüm amcam düştü, amcamı kurtaralım.
Bizi bırak aşağı inelim. Ondan sonra nereye istiyorsan götürürsün.
Aşağı inin. Cezayir yaralı olabilir.
Emredersin.
Hadi.
Amcam diyorum.
Yürüyün.
Aşağı bir ekip insin çabuk. Müdürüm! Müdürüm amcam!
Ambulansla kurtarma ekiplerine haber verin.
Emredersiniz müdürüm. otuz dört, otuz iki, otuz dört.
Ömer. Bak. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ben sana yalan söylemem. Söyleyemem. İndir şu silahı.
Azade çıkar adamı. Bu herif abimi öldürdü. Bu herifi öldürmeden bana gün yüzü yok.
Sana bir şey olursa da bana rahat yüzü yok. Anlamıyor musun? Elinde tuttuğun silah değil. Bizim yarınlarımız. Sen onu değil. Yarınlarımızı öldüreceksin Ömer. Yapma.
Azade, yarın diye bir şey yok kızım. Çekil aradan da mermi yerini bulsun, herkes rahatlasın.
Çekilmem. Ölürüm. Yine çekilmem. Ben senin karşında değil yanındayım. Duydun mu beni? O tetiğe basarsan zaten ikimiz de ölmüşüz demektir. Sen Ekabir'in katili olarak yaşayamazsın. Ben de seni koruyamadığım için. Yapma. İkimize de kıyma.
Azade, çekil, aramıza girme.
Artık çok geç. Zaten aranızdayım. İndir silahı Ömer. Aramızda engel olarak sadece o kaldı. Beni birazcık seviyorsan indir. Lütfen.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.